Elon Musk, dünyanın en çok konuşulan isimlerinden biri. Peki onun yükselişinin, dehasının ve sıra dışı hayatının arkasında hangi enerjiler yatıyor olabilir? Gelin numerolojide Elon Musk'ın ismine ve doğum tarihine birlikte bakalım. Videonun sonunda sıradan bir kaderle doğmadığını göreceksiniz.
Elon Musk, harf harf çözümlemesi. E. Meraklı, iletişimci, hareketli. L. Sanat, zarafet, uyum ama aynı zamanda sabır sınavı. O. Maddi güç, sağlamlık, güven duygusu. N. Sezgi, empati ve ruhsallık. M. Kararlılık, çalışkanlık, köklü vizyon. U. Özgürlük ihtiyacı, bağımsızlık. S. Zeka, yaratıcılık, yenilik. K. Güç, liderlik, yönetme arzusu. Yorumlayacak olursak, Elon Musk'ın isminde liderlik K, yenilik S, vizyon M ve özgürlük U çok güçlü. Bu yüzden hem kuralları yıkıyor hem de kendi düzenini kuruyor.
Doğum tarihi analizi yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir. Doğum tarihinde bulunan sayıların hepsini toplayıp sadeleştirdiğimizde yedi sayısına ulaşıyoruz. Yani Elon Musk'ın yaşam yolu numarası yedi. Yaşam yolu yedi olan kişiler araştırmacı, derin düşünen, ruhsal bilgelik arayan kişilerdir. Ayrıca bilim, teknoloji ve keşifle ilgili ve evreni sorgulayan kişilerdir. Yılın altıncı ayında doğmuş olması ise sorumluluk, idealizm ve insanlığa fayda sağlamakla ilgilidir. Sonuç olarak yaşam yolu yedi olanlar zaten dünyayı değiştirecek fikirlerle doğarlar. Elon Musk'ın hem bilim merakı hem de insanlığı kurtarma takıntısı buradan geliyor.
Elon'un isim toplamı, güçlü bir ve sekiz enerjileri, liderlik artı maddi güç. yedi yaşam yolu, bu dünyaya sadece para için gelmediğini, Mars'a koloni kurmak gibi daha yüksek hedefler peşinde olduğunu gösteriyor. İsminin sonunda K harfi, hayatının sonuna kadar güçlü bir iz bırakacağını simgeler.
Peki sizce Elon Musk'ın bu özellikleri sadece bir şans mı yoksa numerolojinin işaret ettiği bir yol mu? İsminizi değiştirerek kaderinizi değiştirmek ister miydiniz? İsminizi yorumlara yazın. Belki bir sonraki videoda sizin isminizi analiz ederim.